Karadeniz'in incisi Sinop'tayım. Burası dört medeniyete ev sahipliği yapmış harika bir şehir. Şu anda yaz dönemlerinde olduğumuz için yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı. Bugünkü ilk durağım Sinop Müzesi. İçerisine girdiğimiz zaman Sinop tarihinde bulunmuş olan, Sinop kazılarında bulunmuş olan tarihi eserleri göreceksiniz. Sinop Müzesi, teşhir salonları, koridor, küçük buluntular salonu, taş eserler salonu, amfora salonu, sikke bölümü, ikona salonu, bahçe olmak üzere yediye ayrılmaktadır. Sinop'ta ilk müzecilik faaliyetleri bin dokuz yüz yirmi bir yılında başlamıştır. Gerek etrafı surlarla çevrili ilin batısındaki nekropolünden, gerekse şehrin içindeki yapılaşma nedeniyle temel harfiyatlardan çıkarılan eserler burada sergilenmektedir. Öncelikli olarak Mektebi İdabi'de muhafaza edilmeye başlanmış, bin dokuz yüz otuz iki yılında eser miktarının giderek artmasıyla Selçuklu Veziri Münüddin Pervane tarafından yaptırılan bin iki yüz altmış iki yılında Pervane Medresesi'ne nakledilmiş ve burada müzenin ilk çekirdeği oluşturulmuştur. Müzede koridorda görebileceğiniz teşhirde sırayla Sinop Karadeniz Ereğlisi arasındaki milattan önce dördüncü yüzyılda yapılan bir anlaşmayı içeren taş kitabe sergilenmektedir. Sinop'ta bulunan ilk Tunç çağından Bizans çağı sonuna kadar bir dönemi kapsayan kapkaçak madeni aletler, vazolar, pişmiş toprak heykelcikler ve buna benzer birçok ürün bulunmaktadır. Müzede aynı zamanda Anadolu'nun en eski mezar steli örnekleri kronolojik olarak sergilenmektedir. Ayrıca bu bölümde yer alan ve bir mezar anıtına ait olduğu düşünülen mermer geyik parçalayan aslanlar grubu ve bir denizciye ait lahit görülmeye değer nadir buluntulardan bir tanesidir. Müzede aynı zamanda sikke bölümü. Sinop'un ilk bastırdığı gümüş sikkelerden, şehir sikkelerden, ordu definesi, gelincik definesi, Selçuklu definesi ve Bizans definesinden örnekler teşhir edilmektedir.
Burada görmüş olduğunuz ise milattan önce dördüncü yüzyılda yapılmış Serapis Mabedi. bin dokuz yüz elli bir yılında Ekrem Akurgal tarafından yürütülen kazılarda ortaya çıkarılmıştır. Dikdörtgen planlı on beş çarpı sekiz nokta altmış metre kuzey-güney konumlu mabedin güney cephesinde bir altar yer almaktadır. Mabet Mısır kökenli olan güneş tanrısı Serapis adına yapılmıştır. Tanrı Serapis hastalara şifa veren, mucizeler yaratan bilicilerin en üstünü olup yeraltı ve yerüstü dünyasının ölçüsüdür. Kazı çalışmalarında açığa çıkarılan küçük buluntular mabedin Roma döneminde kullanıldığını da göstermektedir. Şu anda görmüş olduğunuz yer ise Etnografya Müzesi. Yapı tipik bir on sekizinci yüzyıl sonu konağıdır. Temel ve zemin katı moloz taş, ana katları ahşap, karkas tuğla karışımı olan yapı üç katlıdır. Ön cephesi caddeye, arka cephesi ise yapının bahçesine bakan konağa, cephe ortasında ışıklık, pencereli cümle kapısından girilir. Müzenin içinde Sinop ve Boyabat evlerinin sergilendiği galeri kısmı, mutfak bölümü ve köy odaları yer almaktadır. Aynı zamanda miğferler, silahlar ve tüfekleri de görmek mümkündür. Bu arada müzenin girişi ücretsizdir. Hafta sonu kapalı, hafta içi ise istediğiniz saatte ziyaret edebilirsiniz.
Sinop'ta gezebileceğiniz birçok yer mevcut. Sahilinde akşam yürüyüşü yapabilir, İnceburun'a gidebilir, Şahin Tepesi'ne çıkabilir, Karadeniz'in o eşsiz manzarasını seyredebilirsiniz. Yanınıza aldığınız sıcak bir termos çay ile orada güzel bir kahvaltı yapabilir. Eşinizle, kız arkadaşınızla harika bir vakit geçirebilirsiniz. Görmüş olduğumuz yer ise Balatlar Kilisesi ya da Sinope Kilisesi. Sinop'un Ada Mahallesi'nde Yusufoğlu aralığında Bizans döneminden kalma bir kilisedir. üç bin altmış iki metrekarelik alanı kapsayan kilise milattan sonra altı yüz altmış yılında yapılmış dikdörtgen planlı bir bazilikadır. Roma dönemindeki ilk inşasında bir hamam olarak hizmet ettiği düşünülen bu yapı kompleksi altı yedinci yüzyıllarda kilise, on bir on üçüncü yüzyıllar arasında tahıl deposu, Anadolu Selçukluları ya da kentin Osmanlıların eline geçmesinden sonra yerli Hristiyan halka bırakılarak Meryem ve baş melek Mikail ile birlikte anıldığı bir manastıra dönüşmüştür. Şu anda görmüş olduğunuz Salarköy'ü Kaya Mezarı Sinop'ta bulunuyor. Kalker kaya yüzeyi düzeltilerek meydana getirilen mezar anıtı, ana kaya gövdesinin oyulmasıyla önde üç sütun ve giriş bölümü arkada dikdörtgen mezar odasından oluşmaktadır. Önde sütunlar, sütunların arkasında kaya oyularak bir antre meydana getirilmiş ve sağ kenara yakın dikdörtgen şekilde küçük bir kapı ile yine oyularak meydana getirilmiş dikdörtgen mezar odası vardır. Odanın içinde bir kline bulunmaktadır. Giriş kapısının sol yanında otuz çarpı otuz santim boyutlarında bir pencere vardır. Tavan ve zemin düzdür. Giriş bölümünün üstünde üçgen alınlık bulunmaktadır. Alınlığın tam ortasında sola bakış yönünde ön ayaklarını ileri doğru uzatmış aslan kabartması vardır.
Şu anda Karadeniz'in en uç noktasına on dört kilometre mesafede Hamsilos Koyu'ndayım. Harika bir yer. Burada kamp yerleri, karavan yerleri ve yüzebileceğiniz bir sürü sahil mevcut. Şu şekilde de Sinop'u görmektesiniz. Sinop'a burası yaklaşık sekiz buçuk dokuz kilometre mesafede bir alan. İnceburun ise buradan on dört kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Hemen ilerimde Hamsilos Koyu ve şurada da bir tane adacık görmektesiniz. Sinop videomdan bu kadardı. Beni izlediğiniz için ve takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.